Frederick, LeoLionni, Elma Yayınevi. İneklerin otlayıp atların koştuğu çayır boyunca eski bir taş duvar uzanıyordu. Bu duvar ahır ile tahıl ambarının yakınlarındaydı. İçinde bıcır bıcır konuşan bir fare ailesi yaşıyordu. Ama çiftçiler gitmişlerdi. Ahır terk edilmiş, tahıl ambarı boş, bomboş duruyordu. Kış iyice yaklaşmıştı. Küçük tarla fareleri mısır, fındık, buğday ve saman toplamaya başladılar. Hepsi gece gündüz çalışıyordu. Biri dışında Frederick. Frederick, niçin çalışmıyorsun diye sordular. Hiç çalışmaz olur muyum dedi Frederick. Soğuk, karanlık kış günleri için güneş ışını topluyorum. Frederick'i öylece oturmuş çayıra bakarken görünce, "Peki şimdi Frederick?" dediler. Frederick de renk topluyorum. Çünkü kışın kül rengi olur demekle yetindi. Bir keresinde Frederick ha uyudu ha uyuyacak bir haldeyken ailesi alınmış, "Hayallere mi daldın Frederick?" diye sormuştu. Yo, hayır. Sözcük topluyorum. Kış günleri uzun olur. Bitmek bilmez. O yüzden söyleyeceklerimiz tükenecektir demişti Frederick. Derken kış günleri geldi. İlk kar düştü. Böylece 5 minik tarla faresi taşlar arasında gizlendikleri yere gittiler. Başlangıçta bol bol yiyecekleri vardı. Birbirlerine budala tilkiler ile aptal kediler hakkında hikayeler anlatıyorlardı. Mutlu bir aileydiler. Ama bir tane, bir tane daha derken fındıklarla meyvelerin çoğunu yiyip bitirmişlerdi. Bir de baktılar ki ne saman kalmış geriye ne mısır tanesi. Duvarda yaşadıkları yer çok soğuktu ve kimsenin içinden konuşmak gelmiyordu. O zaman Frederick güneş ışınları, renkler ve sözcükler hakkında söylediklerini hatırladılar. Senin topladıkların nerede Frederick? Diye sordular.
İri bir kayanın üzerine çıkarken yumun gözlerinizi dedi Frederick. Şimdi güneş ışınları gönderiyorum size. Işınların altın parıltısını hissediyor musunuz? Frederick güneşten söz ederken dört minik farenin içi ısındı. Bir yandan da kendi kendilerine soruyorlardı. Bunun nedeni Frederick'in sesi mi acaba? Yoksa bir büyü mü? Ya renkler Frederick diye sordular heyecanla. Bir daha yumun gözlerinizi dedi Frederick. Onlara sarı buğdayların arasında uzanan mavi menekşeleri ve kırmızı gelincikleri anlattı. Bir de böğürtlen çalılarının yeşil yaprakları o sırada zihinlerinde sanki bu renklerle boyanmıştı. Apaçık gördüler. Ya sözcükler Frederick? <clears throat> Frederick boğazını temizledi. Bir an durdu. Sonra sahneden konuşur gibi şunları söyledi. Kim yağdırır lapa lapa karı? Kimdir buzu eriten? Kim kirletir havayı? Kimdir onu güzelleştiren? Kim filizlendirir Haziran'da dört yapraklı yoncayı? Kim karartır gün ışığını? Kim aydınlatır ayı? Dört minik tarla faresi gökyüzünde oturan, dört minik tarla faresi seni beni andıran. Biri bahar faresi yağmurları indirir, ardından yaz gelir, çiçeklere renk verir. Sonra güz faresi yanında cevizi buğdayı, sonuncusu kış, üşümüş minik ayaklayı. Şanslı değil miyiz dört mevsim olduğu için? Ya bir mevsim eksik olsaydı ya da fazla olsaydı senenin. Frederick sözü bitirdiğinde herkes alkışladı. Meğer ne şairmişsin sen. Frederick kızardı. Alkışları kabul etti. Utana sıkıla biliyorum dedi. Şimdi siz de Frederick'le ilgili bir etkinlik yapmak isterseniz bizim yaptığımız etkinliklerden birini değerlendirebilirsiniz. Ben de sizi bizim Frederick'imizle tanıştırayım. Hoşça kalın.